Alabanda Antik Kenti'nin meclis binasındayız. Roma döneminde, yani 2200 yıl öncesinde işte Alabanda kentinin yöneticileri buraya geliyorlardı. Bu meclis binasına giriyorlardı ve işte bu sıralarda oturup kente dair önemli kararlar alıyorlardı. Tam 2200 yıl önceki işte o Alabanda kentinin meclis binasının son hali.
Yapılan çalışmalarda meclis üyelerinin binaya girdiği özel bir geçit de bulundu.
Burası da işte o şehrin önemli isimleri, yöneticileri işte bu tünelden geçip daha sonra meclis oturum alanına geliyorlardı ve kente dair çok önemli kararlar alıyorlardı.
Şu an tapınak 6x11 ölçülerinde. Şu an pronaos kısmında bulunuyoruz tapınağın. Dor düzeninde bir tapınak. Gnays taşından yapılmış bir yapıya sahip. Şu an pronaos noktasında giriş kısmı. İlerlediğimizde kutsal alan devam etmekte. Tapınağın opistodomos kısmı bulunmamakta. Tapınak temel seviyesinde çok iyi korunmuş durumda. Sütun tamburları hala yerinde duruyor. Kazı çalışmaları devam ediyor.
Bizanslı tarihçi Stephanos ve Cicero'nun Tanrılar Dünyası isimli kitabında bahsedilen Karia kenti Alabanda, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında yeniden ayağa kaldırılıyor.